Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir dekoratif çalışma yapacağız. Bununla ilgili ilk önce lazım olan malzemeler jüt iplik, iki tane görmüş olduğunuz gibi ahşap kasnak gerekiyor, halkamız gerekiyor ve silikon yapıştırıcımız lazım. Dilerseniz jüt ipliği biraz daha kalınını tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten <laughs> dolamaktan artık böyle kolum yoruldu. Bir tık daha kalınını, normal bildiğimiz ince jüt iplikti. Siz kalınını tercih edebilirsiniz, tavsiyemdir. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta ucunu silikonla yapıştırıyoruz. Daha sonra da halkamızın etrafına döne döne sarıyoruz. Çok kolay, çok çabuk biten bir çalışma ve keyifli bir dekoratif görüntüsü var. Ha, bir de şey gerekiyor, bildiğimiz çöp şiş. Çöp şişleri de kullanacağız bunu yaparken. E, işlemimizi bu şekilde iki halkamızı dolaya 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 bitiriyoruz. Ve daha sonraki aşama daha kolay, daha pratik bir şekilde devam ediyor. Sonraki aşama çabuk bitiyor. Bu dolama işi beni mahvetti. Hadi izleyelim şimdi.
Dolama işimizi bitirdik ve iki başını ucuca yaslıyoruz. Bir jüt ipimizden koparıp üst kısmından bağlıyoruz. Güzel bir fiyonk yapın. Ben fiyonk konusunda pek becerikli değilim. Yapabildiğim kadar yaptım. Daha sonra da bir bu çöp şişlerimizi aradaki mesafeyi ölçüyoruz. O mesafeyi ölçtüğümüz şekilde ucundan kesiyoruz sivri ucunu ve silikonla iki baştan yapıştırıyoruz. Göz hizasıyla belirli aralıklarda, isterseniz tamamıyla sık bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben belirli aralıklar bırakarak iki uçtan bu çöp şişlerimizi keserek yapıştırma işlemini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi uçlarını ölçüyorum ve kesiyorum. Bu ahşap kasnaklar istediğiniz boyutta ölçebilirsiniz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben biraz büyük boy aldım. Ee, sanırım çapı otuz santim falan olması gerekiyor. Daha boy boy var biliyorsunuz. Boy boy istediğiniz boyda alabilirsiniz. İki boy alarak böyle yan yana daha farklı takım gibi durmasını da sağlayabilirsiniz. Ve böyle yapıştırıyoruz. Hadi izleyelim.
Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi tamamladık. Bu çöp şişleri daha fazla arttırabilirsiniz. Daha böyle yanlarına doğru. Nasıl görmek istiyorsanız o şekilde. Üstüne gördüğünüz gibi çiçek dekoratif olarak koyabilirsiniz. Mum koyabilirsiniz. Küçük bir de ben fener almıştım. Tam da böyle güzel balkon için kullanma zamanı. Mesela feneriniz için bir mum koyup bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu feneri de boyayacağım yalnız. Böyle güzel tatlı bir dekoratif ürün oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.